Diyorum ya, burası çok ilginç bir coğrafya. Oo, burada kumar dönüyor. Buraya nasıl hala bir Türk nargileci açmamış ya? Hello my friend. <laughs> What's price? Bir tane balık gördüm burada. Hayatımda böyle bir balık görmemişimdir, öyle söyleyeyim size. Yani kollarını kelepçelemişler hayvanın hareket etmesin diye. Bu nasıl bir balık? Yukarıda iki tane gözü mü var? Japonların gençlik iksiri, uzun ömürlü yaşamak için yedikleri yosun. Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Cebilon sponsorluğuyla başlıyoruz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Cebilon Unique sunar.
Hepinize selamlar. Sizi güzel bir mekandan selamladım. Çünkü niye? Buraya geldiğiniz zaman Da Nang'da bir ikinci el dükkanı varmış. Ama diğerlerinden farklı dediler. Yani gerçekten orijinal ürünler satıyormuş. Hi bro. Size şimdi göstereceğim. Hem tabii ki fiyatlardan da bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Yani ben fiyatı söylediğim zaman biraz belki zor olacak ama yani 25 bin ne gördüğünüz zaman anlayın ki 1 dolar. Ona göre fiyatları hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada şortlar falan. Vallahi ben güzel bir deniz şortu alabilirim. Pantolonlar, kotlar. Şöyle girişten başlayalım. Burada genellikle bu arkadaş böyle ucuz malları falan değil de yani laundry'de unutulan mallar, insanların gelip işte uyguna vermek istediği montlar, gömlekler falan bunları satıyor ve malzemeler de gayet kaliteli görünüyor. Bak şu oduncu gömlekleri çok hoşuma gitti. Ara şunun bedeni olsa direkt affetmem, kaparım yani. Çantalar. Baksana şu çanta çok güzelmiş ya çanta. Köşeye koyalım. Oo, The North Face'in şapkaları. How much price? 180 bin dong. Benim kafaya biraz şey ama. 220 bin. Bunların üzerine muhtemelen daha indirim yapar. 220 bin. Yelekler. Bak tişörtlere ne kadar demiş? 350. Bak tişört kaliteli ama 350'sine fazla demiş yani. Bak şu güzel bir şeye benziyor ha. Arkadaşlar şöyle bir şey. Tam böyle spor için. Şuraya bakar mısın? Bunu sorduk Kolombiya diye. 300 bin. 420 lira bu ediyor. 280 bin. Arkadaşlar bunların tek şeyi yani bunların orijinal olması. Yalnız şu ne ya, bu çocukluğumuza getirdi bizi. Alevli şey. <laughs> Kumaşı falan çok kaliteli de 250 bin demiş. Kolombiya'nın şortu. Bunları hep deneriz yani. 250 bin. Yani 300-400 liraya çok güzel şeyler alınabiliyor. Şu tarzda şeyler de giyebilirim. Evet, ne diyorsunuz? Vay be. Şimdi abi diyor şu diyor Amerikan uçak pilotlarının ceketi diyor. 2 milyon fiyat çekmiş. 300. Ha, 300 bin. Abi 250 bin ile 300 bin arasında fiyatları sabitlemiş arkadaş. Böyle köşeye koyalım. Karar vereceğiz hangisini alacağız hangisini almayacağız ama istemediğiniz kadar şapka var.
Çanta sence ne kadar? Şu çanta bak.
Merak ettim. Ne kadar abi? Hemen teyit ediyoruz.
17 bin.
Şu çantanın sıfırı 17 bin lira. İnternetten şu anda baktık. 17 bin. Burada ne kadar?
300 istiyor.
300 bin. 10 dolar.
Abi ben köylü Mehmet'e döndüm. Bir de yelek çektim üzerime. Bu da bu şekildeymiş. 200 bin. Umbro. Çocukluğumuzun futbol topu markaları. Aa şu iyiymiş ya. Abi şu da güzel değil mi ya? Kolombiya'nın şortunu aldım. Çok rahat bu arada. Ve şunu aldım. 1 milyon. 1400 lira. Pasifik Okyanusu'nun tam kıyısındayız. Burası Çin Denizi olarak da geçiyor. Karşıda çok güzel adalar. Bu aralar hava bulutlu. Normalde biraz daha açık oluyormuş. Nisan, Mayıs gibi daha güneşli havalar gelecektir sezonun açılmasıyla beraber. Motoru buraya bıraktım. Genelde hep böyle üzerlerine sağına soluna bir şeyler yazıyorlar. Bak şimdi buraya yazmış numarasını ve kart verdi bana. O kartı kaybetmemek gerekiyor. Ve bunun yanında da şöyle bir <laughs> uyarıda bulunmuşlar ki eğer diyor bana yaklaşırsan kardeşim kaparım seni diyor. Dişlere baksana. Şimdi ben çok önemli bir yere geldim. Nereye geldim? Şimdi Lady Buddha. Abi Buda'yı hep genel olarak böyle erkek olarak, erkek cinsiyetinde düşünüyorduk. Çok büyük bir heykel. Şimdi sizi oraya çıkartacağım. Baksanıza heybetli görünüyor bayağı bir. Son Tra Yarımadası'nda Linh Ung Tapınağı var. Normalde ben de çok tapınak gezmiyorum ama bu tapınak yani ülkeyi anlamak için çok önemli. Çünkü bu tapınaktan 3 tane yapmışlar. Bir kuzeye yapmışlar, bir güneye yapmışlar, bir de ortaya yapmışlar. Ve Vietnam'ın spiritüel gözü olarak geçiyor burası. Çünkü 3 tane var ve 3 önemli manevi noktası ülkenin. O yüzden bu tapınak kompleksi çok ziyaretçi alıyor. Ülkenin her yerinden bu manevi merkezlerine gelip ziyaret ediyorlar. Ağaçlar çok güzel değil mi ya? Şuna bakar mısınız? Vallahi iyi ki gelmişim dedim ya gerçekten. Yani şu müthiş bir şey benim için. Allah özene bözene yaratmış ya. Ne güzel ağaçlarla süslemişler. <laughs> Çocuklar ya. Ve geldik Lady Buddha'yı ziyaret etmeye. Merhamet tanrıçası olarak da geçiyor. Acı çekenlerin çığlıklarını duyan anlamına da geliyormuş. Ve çok merhametli olduğunu inanıyorlar. Hatta o kadar merhametliymiş ki cehennemde ceza çekenleri affedip cennete koyacak kadar merhametliymiş. Yani internette yazdığı kadarıyla öyle. Şimdi yakından göreceğiz. Çünkü üzerinde size göstermek istediğim birkaç ayrıntı var. Lady Buddha. <laughs> Yalnız burada bir Türk abiyle şey yaptım. Umarım bilinçaltını kusmamıştır ama şey diyor. Abi diyorum işte Lady Buddha'ya gideceğim falan diyorum. Şey diyor, Lady Buddha'ya şuradan gideceğim diyor. <laughs> Sağa döneceğim falan diyor.
Lady Boy diyor şuradan gidilir diyor adam. Lady Buda'ya Lady Boy dedi ya. Umarım bilinçaltından dolayı değildir yani. Şimdi bakın hanımefendinin yüzü şehre doğru, Da Nang şehrine doğru bakıyor. Şehri de göstereceğim size şimdi. Sağ taraftaki eli de o şöyle bir hareket yapılıyor ya, burada bir lilik hareketi yapılıyor. O da denizi gösteriyor ki, çünkü bir rivayete göre burada Da Nang'da çok büyük bir fırtına oluyor. Fırtına, deniz fırtınası şehre doğru geliyor. Tabii yine rivayet o ki denizden bir kadın silüeti beliriyor. Aynı böyle bir kadın silüeti ve şehri bu fırtınadan kurtarıyor. Fırtına diniyor. Ki ondandır ki sağ taraftaki sağ eli de böyle balıkçıların olduğu yöne doğru, denize doğru yöneliyor. Genelde de işte denizciler, tarla sahipleri, işte çiftçiler falan bu merhamet tanrıçasından medet umuyorlar, yardım diliyorlar. Öyle de bir hikayesi varmış buranın. Yalnız kararsızdım buraya gelip gelmeme konusunda. İyi ki gelmişim. Gerçekten manzara için bile rahat gelinirmiş. Bu gördüğümüz heykel 67 metre arkadaşlar. İçerisinde 17 kat var. Her katında Buda figürü var. Yani içine giriliyor ve etrafı da yemyeşil. Gördünüz değil mi? İslamiyet'teki gibi secde ediyorlar. Tanrı için sunakları, çiçekler. Geldiğimden beri arkadaşlar aşırı kahve içmeye başladım. Normalde ben çaycıyımdır yani çayı daha çok seviyorum ama burayla beraber kahveyi sevdim. Özellikle buranın çok meşhur kahvesi var ya, belki de o da yani hani farklı farklı argeler yapmışlar, geliştirmişler kahveyi. Buranın arkadaşlar yumurtalı kahvesi var ve ben gerçekten onu çok sevdim. Üzerindeki o kreması, yumurtalı kreması, altında kahvesi benim favorilerimden bir tanesi oldu. Tabii ki bir de kokonatlı kahve var, mangolu kahve var. Yani aklınıza gelebilecek farklı farklı kahveler var. Şimdi kahve içmeye gidiyorum. Tabii ki kayda girdim. Çünkü yavaş yavaş insanlar da artık işten çıkmaya başladılar. Buram buram kahve kokuyor. Nasıl ülkemizde çay edebiyatı var, burada da kahve edebiyatına doğru gidecek gibi muhtemelen. Baksanıza. Kahveler, tabii ki fiyatları da gösterelim. Arkadaşlar mesela 50.000 dong, 50.000 dong da 2 dolar ediyor. Yine hatırlatma yapalım. 25.000 dong 1 dolar ediyor. Fiyatları ona göre şey yapabilirsiniz. Yani kahveler 1 dolardan hallice diyebilirim. Tuzlu kahve sipariş ettim. Çok ilginç değil mi ya? Bizde tuzlu kahveyi kız istemeye gidildiği zaman, bu merasimler yapıldığı zaman yapılır. Öyle bir anlamı vardır ama burada halkın içerisinde tadı dengelemek için kahvenin içerisine katılıyor. Şimdi şöyle ben köşeme geçeyim. Yani ben hayatımda bu kadar çok kafenin olduğu başka bir memleket görmedim diyebilirim ya. Çok çok kafe var yani. Adım başı kafe. Kişi başına herhalde 3-4 tane kafe düşüyordur. O kadar fazla. Telefonu Geldim. Thank you so much. Evet. Böyle bir şey. Bakalım. Tuzlu kahve. Evet. Yani buzlu kek beni çok şaşırtacağını düşünmüyorum ama burada ne kadar bakın 90 bin tuttu. Dolar bile değil. Şimdi kekle başlayayım ya. Tatlarını çok özlüyorum. Özellikle soğuk baklava. Yani çok güzel ha. Üzerinde kabak çekirdeği koymuşlar. Aa. Oğlum buzu çok mu olmuşlar acaba? Acaba benim ağzımda mı damağımda mı bir sıkıntı var? Ben bunu da beğendim arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim. Çok az hissettiriyor ya. Öyle böyle kahve tadı güzel yani. O kahve tadını hiç boğmamış ve acı değil. Buzlu kahveye de alıştım burada dura dura. Kahve ama tatlı böyle bir yanmış gibi de. Hem denenir hem yenir hem içilir. Buzlu kahveyi denemiş olduk. Abicim şöyle vereyim. Takdim edeyim. Come on. Bakın o ejderhalı köprüden geçiyorum ve bu köprü cumartesi günü yanlış hatırlamıyorsam böyle ağzından ateşli gösteri yapılıyormuş. O yüzden burayı izlemeye geliyorlar. Bakın güzel bir tekne turu yapıyorlar orada da. Işıklar mışıklar. Şehir bana gayet güzel geliyor ya. Ben size ne anlatacaktım biliyor musunuz dostlarım? Bakın şurada bayraklar var karşı tarafta, görebiliyor musunuz? Siz ama size sırf göstermek için yanlarına gideceğim şimdi bak. Bak şuradaki bayrakları görüyor musunuz? Bu bayraklar Güneydoğu Asya ülkelerinde farklı yerlerde görebilirsiniz. Sebebi var. Mesela yeni bir yol yaptılar, otoyol yaptılar, bir proje bitirdiler. Bu bayrakları böyle koyuyorlar. Veyahut da bir festival olacak. Yine bu bayraklar o festivalin olduğu bölgeyi gösteriyor. Bazı yerlerde renklerine göre anlamlar olabilir. Mesela Sri Lanka'ya gittiniz ve böyle beyaz bayraklar gördünüz. Mesela orada bir merhumun olduğunu anlayabilirsiniz. Orada birisi vefat etmiş. Oradan geçen insanlar ona göre işte hız yapmıyor, kornaya basmıyor, saygılı oluyor, sürüyor veyahut da oraya gidiyor, ziyaret ediyor. Az da olsa seçimlerde bu bayraklar etrafı süslüyor. Böyle sembolik bir anlamı var. Yolunuz buraya düşerse de Melih kardeşim dedi dersiniz. Müziklerini açıyorlar, sporlarını yapıyorlar. Kilolu da değiller. Bak buranın insanı evet çok uzun değil ama kadınlarına da erkeklerine de bakıyorum. Ben hiç herhalde kilolu bir insan görmedim ya. Kilolu, obez bir Vietnamlı gördüğümü hatırlamıyorum. Aa bak şurada seafood var. Arkadaş şu seafood'u şöyle çekeyim size. Hello, how are you?
Fine.
Uf, very cold my friend, very cold. <laughs> What is this fish? Palm. Bum. Bro, you are from Vietnam, right?
Yeah.
Are you chef?
Yeah, chef.
Chef. Seafood chef.
Yeah, seafood chef.
Yeah. Are you happy in Vietnam?
Yeah.
Yes.
Really?
Yeah. <laughs> Genelde hep soruyor mutlu musunuz falan diye. Hepsi de mutlu. What is your name?
Long leave it.
Livich.
Yeah.
Livich. My name is Mili.
Yeah.
<laughs> Yeah.
<laughs> You are YouTuber?
Yeah, I am a YouTuber. Yeah.
Welcome.
Okay, thank you so much. Yeah. Şuraya bakar mısınız? Nasıl bir düzene kurmuşlar ya? Nasıl bir sistem kurmuşlarsa buraya.
Vallahi okyanusu resmen buraya getirmişler ha. Karidesler, ıstakozlar, istiridyeler, yengeçler. Gel vatandaş gel. Ne ararsan var. Herhalde şu balık da yukarıdan atlaya atlaya buraya kadar gelmiş. Kilogramı 1 milyon 400 bin geçiyor. Ve bu deniz üzümü Japonların gençlik iksiri, uzun ömürlü yaşamak için kullandıkları, yedikleri bir aslında yosun. Ben tattım. Yani böyle tuzlu baloncuklar gibi, içerisinde şunların yuvarlak yuvarlak ya, tuzlu baloncuklar gibi ama çok faydalı olduğu söyleniyor. Bayağı bir okudum, araştırdım. İçerisinde vitamini var. Birçok insanın detoksunda, diyetinde yer buluyor bu deniz yosunları. Şunlara bakar mısınız ya? Nasıl deniz kabukları, deniz canlıları, istiridyeler, balıklar. Ne yaptınız bunlar? Ölmüş mü ya? Bu nasıl bir balık? Yukarıda iki tane gözü mü var? Göz yanılması değil değil mi? Ben bak bu tarafta iki tane gözü var ve ağzı hareket ediyor. Yan gelip yatıyor. Şuna bakar mısın? Ben böyle bir şey görmedim ya. Seni nerede beslediler ya sen? Sen bir dakika, sen yengeç misin? Yok. Siz nesiniz acaba? Abi bu nasıl yengeç? Devasa bir şey ya. Bak. Bak bak, Allah Muhammed aşkına çıkacak biraz daha şey olsa kollarını kelepçelemişler hayvanın hareket etmesin diye. Bir tanesi ters dönmüş. Danang'a gelindiği zaman denenebilecek şeylerden bir tanesi de arkadaş deniz ürünleri. Zaten denize baktığınız zaman o kadar çok balıkçı var ki burası aynı zamanda balıkçı memleketi. Balıkçılık yaygın yani. Bir tane balık gördüm burada. Hayatımda böyle bir balık görmemişimdir, öyle söyleyeyim size. Yani şuraya bakar mısınız ya? Abi siz bu balıkları böyle nereden getirdiniz? Daha önceki videoları takip edenler var mı bilmiyorum ama bir balığa denk geldim. Ya boyum kadar. Köpek balığı gibi yani. O nasıl nereden getirdim meğersem o balık Amazon'da yetişiyormuş. Ya piranhanın biliyorsun ne kadar kuvvetli dişleri var. Her şeyi parçalıyor yani. Öyle kuvvetli bir çenesi var. Ona rağmen bu hayvana dişini geçiremiyormuş. Pullar o kadar kalınmış ki hatta bilim insanları şey düşünmüş. Onun pullarından çelik yelek falan yapalım diye düşünmüş. Yani o kadar kuvvetliymiş. Ama eti de bir o kadar lezzetliymiş. Tabii ki benim deneme şansım olmadı. Ama bunu kaç kişi tüketiyorsunuz ya? 3 milyon 250 bin. 1 milyon 1400 lira yapıyor. 3 milyon ne kadar eder? 4200 lira eder. Yani 4200 liradan pahalıydı o. Gördüğünüz en son var ya canavar. Ona da herhalde kurban gibi 3-5 kişi girseniz anca bitirebilirsiniz. Yani bildiğin çevirmesini yaparsınız. Dersiniz ki ben bunu yedim.
Buralar herhalde daha yeni yeni açılmaya başlamış. Böyle bambu konsepti. Evet, demin canlı müzik yapılan yer. Her yer böyle abi. Köşe bucak her yer böyle. Hello. What's price? 30 minutes. 100.
So you're going fucking skiing?
Yes, it's cold because of it's a bike. You are hot, man. You are hot. <laughs> That's it. Thank you so much. Thank you. 1, 6, see you. Bye bye.
Snowboard.
Yeah. I like snowboard. Dayı ben sen gibi masaj yaptırmıyorum. Diyor ki nereye gidiyorum böyle diyor. <laughs> Oo, burada kumar dönüyor. Buraya nasıl hala bir Türk nargileci açmamış ya? Abi. Hello my friend. <laughs> Bu Güneydoğu Asya ülkelerinde gezdiği zaman şöyle bir tabela gördüğün zaman abi buranın pahalı olma ihtimali yok. Burası ucuzdur yani. Buranın fiyatlarını bilmiyorum ama sadece şunu söyleyebilirim. Burası kesinlikle ucuzdur. Ve çoğu lokal lezzeti de bulabilirsin. Kaçırmayın. Bulaşığı şurada yıkıyor. Tabii ucuz olur. Baksana. <laughs> Adam sokakta pişiriyor. Arkadaş Vietnam'da ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bak Vietnam insanının bu şans oyunlarına karşı gerçekten aşırı bir ilgisi var, alakası var. Buna böyle küçük yerlerde bile gittiğiniz zaman elinde teyzeler 65-70 yaşında kazı kazan falan satıyor. Yani yaşlı insanlar satıyor. Tabii para kazanıyorlar ama insanlar da ilgi alaka duyuyor yani. Gecenin yarısında bile saat 1'de 2'de kafeteryada oturuyorum. Birisi geliyor işte kazı kazan satmaya falan çalışıyor. Bu şans oyunları falan onların artık böyle hoşuna giden bir şey. Böyle şeylere inanıyorlar. Şansa, şanssızlığa, böyle kötü ruhlara, cinlere, minlere inanıyorlar yani. Cin demiyorlar da işte daha farklı şeyler söylüyorlar. Ve arkadaş bazı yerlerde bu tarzda çocuklar işte için yapılmış yerlerde koca koca insanlar makine başında kumar oynuyorlar. Kumar olarak oynuyorlar yani. Hani o hislerini bastırmak için bu tarzda oyunlarda oynuyorlar. Ya çocuklar için yapılmış ama kendi aralarında bahse falan girenler oluyor. Ben de aslında bir kafeteryaya gidip biraz orada vakit geçirebilirim. Ha, ha, ha. Ne oldu? Arkadaşlar. They don't bite. Okay. Isırmıyor değil mi? Dur. Dur. Heh, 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 heh. Heh. Ne oldu? Gel. Gel, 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 gel. Oh, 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 oh. Geldim. Hoppala. Hoppala. Oh, oh. Siz ne güzelsiniz siz. Heh. Siz ne güzelsiniz siz. Diyorum ya burası çok ilginç bir coğrafya, ilginç bir yer. Ve ben böyle bir kafeteryaya geldim. Burada hep böyle köpüşler var. Konsept böyle. Pofuduk pofuduk geziyorlar böyle. Lan siz baksanıza şunlara ya.
Ah. Gel. Gel. Bunlar şey değiller mi ya? Bu ünlülerin genelde gezdiği köpüşler var. Burası da farklı bir konsept. Gerçekten köpekli bir konsept. Prenses gel. Ne kadar güzel, şunlara bak ya. Gel gel. Bak bak. Nasıl kuduruyorlar. Bu da böyle kucağıma önüme yatıyor. Beni sevdiği önüme yatıyor bu da. Ve artık konsepti arşa çıkartmışlar. Dünyada görebileceğiniz en ilginç kahve <laughs> dükkanlarından bir tanesi ama burası kahve dükkanından ziyade onların evi artık. Onlar burada yaşıyor ve insanlar hem burada kahvelerini içiyorlar hem de bu tatlışlarla vakit geçiriyorlar. Sen ne kadar güzelsin sen, ne kadar güzelsin. Sen ne kadar güzelsin. Okey, burada 4 anne varmış, 4 tane aile varmış.
But now we have four baby in room.
He? Oh, really?
They
Ailelerden bahsetti işte, hepsinin karakteristik özelliği yazıyor burada. Doğdukları tarihler, işte sweet girl, cozy fun girl, şımarık kız, angry boy. Bakın hepsinin karakteristiği var. Beautiful family, fun family, pom family ve burada işte fotoğrafları. Hanımefendi hep temizliyor bir yandan. Şu çok yaşlı ya, şu var ya canım ya şu. Garibim gel. Dili dışarıda kalmış, şuna bak. Beni duyuyor musun sen? Kirpi seni. Oy senin sıfatına. Oy senin sıfatına. <laughs> Sen ne kadar güzelsin öyle. He?
little friendly because she older. She 7 year.
7 years.
Yes.
Okay. Evet, 7 yaşındaymış. O da 7 yaşındaymış. Okay, 15 aylık. 7 month. O 7 aylık. And you are working here, right? You are working here.
I Yeah, I working here.
Huh? Okay. Who is owner?
I
You are owner also. Also they are living with you, right? It's long time.
Before I have a four puppy.
Okay, four puppy.
Yes. Because I very love Pomeranian. What is it?
Microphone. <laughs>
<laughs> I outside. <laughs>
Okay. How many years you are working still?
Ah, 1 year.
Bir yıldır burası açık.
Pomeranian coffee.
Pomeranian Coffee, okay.
Yes.
This is just one, this concept one in...
Yes, just one in Da Nang.
Okay, Da Nang. It's really good, really friendly. Also, there is a cat cafe in Da Nang.
Cafe, two cat coffee.
Two cat cafe, but one dog cafe, it's just one. Just you.
Yes, just one.
Cute concept and they are so lovely and also she's so kind. Thank you so much. Çok misafirperverler. Seni de mi seveyim? Heh. Seni de mi seveyim? Hı? Seni de mi seveyim? Oh, oh, oh var ya. Burada ne güzel vakit geçirilir ya. <laughs> Şimdi kapanacağı için çok fazla vakit geçiremiyorum ben. Ama Buraya gelip bir yandan kahvenizi içip bir yandan bu köpüşlerle beraber vakit geçirebiliyorsunuz. Hanımefendi buranın sahibiymiş. Bir yıldır bu konsept varmış ve burada kendisi tekmiş yani. Kedi kafeler var ama buranın ilk köpek kafesiymiş. Böyle bir yer. Ben de yeni gördüm. Eğer yolunuz Vietnam'a düşerse, Da Nang'a düşerse bu Pomeran kafeye gelebilirsiniz. Ve tatlı bir yolculuktan sonra artık veda vakti geldi. Yolculuğum benim adıma keyifli geçiyor. Umarım sizin için de keyifli geçiyordur. Devamı gelecek. O yüzden takipte kalın. Benim için düşünceleriniz çok önemli. O yüzden yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.